Bir kişi ailesinin baskısı üzerine hanımıyla hiçbir sorunu olmadığı halde telefonla arayarak üç defa üst üste boş ol diyor. Hanımı ise hemen telefonu kapatarak iki defa duyduğunu söylüyor. Ayrıldıktan sonra yattığı yastıklarının içinde saç yumağı ve toprak buluyorlar. Bunun sihir olduğu söyleniyor. Adam hanımına tekrar dönmek istiyor. Bu mümkün mü? Eğer üç talakla üçü kastettiyse mümkün değil. Kadının duymasının da bir ehemmiyeti yok. Kadının olmadığı bir yerde de insan karısını boşayabilir. Bir kağıda da yazsa yine boş olur. Karım boştur dese boş olur. Birine söylese boş olur. Birisine vekalet verse sen benim karımı boşayabilirsin dese o da boşasa boş olur. Karısının duyması gerekmez. Yok böyle bir şey yani. Yani telefonu kapatmakla bir şey hallolmaz. Ee, eğer üç talak gerçekleştiyse, üçle üçü kastettiyse, kullandığı kelimelere bakmak lazım tabii. Boşuyorum dese mesela boş olmaz. Boşadım demeli, boşsun demeli. Bunun gibi bir kelime kullanmalı. Ee, yani ya geçmiş zaman ifadesi, tallaktuke Arapçasıyla geçmiş zaman ifadesi, ya da böyle ismi fail olarak entitalik mesela, sen boşsun yani. Ya ismi fail kullanacak, boşsun diyecek, ya boşadım diyecek. Mudari sigasıyla, yani geniş zaman sigasıyla boşuyorum, boşarım gibi ifadelerle boş olmaz. Kullandığı ifadeye bakmamız lazım. Eğer kullandığı ifade böyle boşayan bir ifade ise boştur. Ama üç, ama bir, ama iki. Niyetine bakmak lazım. Eğer hakikaten samimi olarak üçü bir zannediyorsa, öyle biliyorduysa üç defa denir. Yani bir defa boşayabilmek için üç defa demek lazım. Yoksa boş olmuyor. Öyle biliyor mesela adam. Yani bir defa boşamak için üç defa boşamak gerekiyor zannediyor. Halbuki böyle bir şey yok. Ama öyle biliyor. Onun için üç defa diyor. İse bir sayılır. Ya da ikinciyi veya ikinciyi ve üçüncüyü birinciyi tekrar maksadıyla söylüyorsa, yani seni boşadım ha haberin olsun gibi. Mesela birincisinde boşsun demiş, ikincisinde e, boşsun diyor tekit etmek için. Tekit etmek için, manayı kuvvetlendirmek için, yani ikinci bir talak vermek için değil de kuvvetlendirmek için.
Ya da ihbar maksadıyla, yani haberin olsun ha, boşadım yani manasında. Böyle bir şeyse boş, yani üç defa boş olmaz. Yok, üçle üçü kastettiyse bunun dört mezhepte de çaresi yok. Yani doğrusu budur. Ama bu zamanda bazı hocalar çıkmış dört mezhebe aykırı, kendini müçtehid-i azam filan zannedenler çoğalmış maşallah bu zamanda. Bunlar ne mezhep dinliyor ne hadis dinliyor. Ee, böyle üç talağı hiç saymayanlar bile var. Bir sayanlar da var. Bir saymamız için ancak bu dediğim şartların gerçekleşmesi lazım. Üç ile üçü kastettiyse üçtür. Ve yani yattığı yastığın içinden bilmem saç bilmem ne çıkmış falan, bunlar da boş laflar. Yani sihir evet vardır ama biz bilemeyiz bu ondan mı oldu, şundan mı oldu. Yani Kur'an-ı Kerim Bakara'da sihirden bahsediyor. فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. Harut'la Harut ve Marut adlı iki melekten karı kocanın arasını açmayı öğreniyorlardı buyuruyor. Yani karı koca arasında bir muhabbet olur. Ona rağmen onu bile bozacak şekilde sihirler öğreniyorlardı. Öyle güçlü sihirler yani. Demek ki var böyle bir şey. Ama biz bilemeyiz yani bu ondan mıdır değil midir? Biz neye bakarız? Ee, o talakı verirken cinlenmiş gibi, e, kendinde değil gibi ise saçmalıyor mesela. Ne konuştuğunu bilmiyor mesela. Böyle bir durumdaysa o talak geçersizdir. Cinnet geçirenin talakı geçersizdir. Ama bu öyle midir? Yani yastığın içinden bir şey çıktı ama biri sonra sonradan koymuş da olabilir. Onun sihir olmama ihtimali de var. O sihirse bile sihirin tesir etmeme ihtimali de var. Yani biz bizim bakacağımız nedir? O anda bu talakı verirken böyle cinnet geçirir bir hali var mıydı? Yok muydu?
Öfke, öfkeye bazı insanlar cinnet geçirme tabirini kullanırlar. O yanlıştır. Öfke, herkes öfkeleniyor. Öfke insan aklını başına al- alacak seviyeye gelmişse eğer cinnet denir buna. Yani mesela adam öyle öfkelenmiş ki e, cinnet geçiriyor, bir gülüyor, bir bağırıyor, bir ağlıyor. Şimdi bu, bu insanın e, konuşması geçersizdir. Ama yok. Öyle bir hal yok. Sadece öfkeli, yüzü kıpkırmızı olmuş öfkeli olabilir efendim. Öfkeli, öfkeyken de insan boşar. Öfke olunca akıl gitmiyor tamamen. Akıl gidecek kadar öfkeliyse onun öfke halindeki boşaması geçersiz olmaktadır. Öfke eğer aklını başından almıyorsa tamamen, az bir az bir yani aklın bir kısmının gitmesi zaten her zaman olan bir şeydir. İnsan bir, bir şeye kızdığı zaman da bazen icabında sövmeyen adam sövüyor, ağzını bozuyor mesela. Şimdi bu adam cinnet geçiriyor diyemeyiz buna. Mesela birisi öfkelense, birine sövse ne yaparlar? Onu iyi bir döverler. Yani bu adam cinnet geçirdi canım boşver bir şey olmaz demezler yani. Ama hakikaten cinnet geçiriyorsa adam, hakikaten saçmalıyor, gülüyor, ağlıyor, bağırıyor, çağırıyor mesela. Ya adam adam şu anda halin normal değil derler. Bunu hoş görelim derler. Yani aynen öyle olması lazım. Böyle az bir öfke yahut da mesela işte bir sihir, sihir yapılmış ama mesela etki etmemiş ya da az etki etmiş. Biz neye bakacağız? Böyle cinnet geçirir bir hali var mı yok mu? Bakacağımız budur.